Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Alperen Gençler. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynuyoruz yengenizle beraber. Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum.
Arkadaşlar evet, yine o lanet olası videolardan birine daha denk geldiniz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın lütfen kanala. Bu arada kanal yavaş yavaş kırk bine doğru gidiyor. Hepinize teşekkür ederiz, değil mi aşkım?
kırk bine doğru mu gidiyor?
Evet, uçuyoruz.
Ha he.
Şimdi buradan bizim bir militarimiz var.
<laughs>
Oradan sonra arkadaşlar eğer ölmezsek inşallah oyunu kazanmayı planlıyoruz. Ee... <laughs>
Dedik ve iner inmez. Essele.
Aynen, esselamımız direkt okunacak arkadaşlar. <laughs> Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Bu kanal arkadaşlar artık her gün video gelecek ve thumbnail'lar falan nasıl, güzel mi onu da yorum olarak yazarsanız mutlu oluruz. Ve yengenizle bugün bir iddiamız yok. Ama olabilir aslında. Hadi video içinde iddia bulalım, ne dersin?
Olur mesela sen otomatik kullanma, pompalı kullan.
Nasıl? Yok öyle değil, öyle değil. Hayır hayır hayır. Mesela <laughs> aşkım dur, öyle öyle şey olur mu? <laughs> Adam vuramayız sonra.
Öyle bir şey olursak zaten ikimiz de fail yani.
Yani ama var ya, bak ben sana bir şey söyleyeyim. Bak ben bunları paramparça edeceğim. Ben bay doktorum oğlum. Silah.
Şu çantayı alayım.
Evet, levye verdi oyun arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bununla da az dövüşmedik. <laughs> Ver lan ver, pompalı ver. Adam hala havada bak, iniyor iniyor bak. Tüh. O zaman iddiamızı şöyle bir şey yapalım. En çok kill alan kişi.
Lan.
Bak iddiamız şu.
E.
En çok kill alan kişi
Hı.
dediği şey olur. Yani şey, nasıl desem. Mesela ben diyeceğim ki videonun sonunda atıyorum e, bana beş defa bağır diyeceğim. beş defa bağıracağım falan. Yani bu tarz.
Tamam ben bu iddiayı kaybettim o zaman.
<laughs> Niye ya? Tamam o zaman daha güzel bir iddia girelim.
Ben nasıl kill
Daha güzel bir iddia girelim.
Oscar.
Daha güzel iddiamız da şu. En az kill alan kişi en çok kill alan kişiye videodan sonra Royal Pass alacak. Kabul müsün? Bak gerçekten söylüyorum aşkım. Kazanırsan anında alacağım bak. Videoda alacağım. Vallahi billahi.
<clears throat> Niye yerde yatıyor?
Ya soru soruyorum işte, cevap ver.
Aha.
<laughs> Kabul ediyor mu etmiyor mu onu söyle.
Yok etmiyorum.
Ya niye niye?
Yok.
<laughs> Arkadaşlar yine Royal Pass alamadık. Kandıramadık yengenizi. Neyse abi. Biz oyunumuza bakalım. Hiç daha adam adam göremedik.
Gel benim olduğum eve gir. Gel burada S K S var.
Yok aşkım, burada ben de silah buldum. Hakem var. Ama hiç adam göremedim ben ya. Nerede lan bunlar? Sesleri de geliyor ama. Aha yelek üç buldum. Oha, bu oyun bizde abi. Go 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 go. Let's go.
Çok yanlış yöne gidiyoruz.
Dırırım rım, dırırım rım rım, dırırım rım.
Ağzıma vuracaklar.
Biri düştü aşkım. Düşen öldü. Bunun bir de arkadaşı var. Onu da öldüreceğim şimdi. Johnny. Johnny'nin arkadaşı. İsmi ne olsun bu ölecek adamın? Ahmet. Ahmet geliyor.
Geliyor.
Ahmet'i gördüm. Ve Ahmet beni düşürdü. Aşkım koş, aşkım koş. Ahmet beni düşürdü aşkım. Öldüm, öldüm, öldüm. Evet, koşman lazım direkt bana. Evet, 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 evet. Yes, yes aşkım çok teşekkür ederim.
Sakin ol reis.
Arkadaşlar bu arada oruç tutanlar yoruma e, ne yazsın biliyor musunuz? Ramazan P U B G yazsın. Yorumlara kalp atacağım, haberiniz olsun. Oo, adamın lootuna bak abi, oha. Aşkım bunda fişek falan var. Şunu da hemen bir basalım hızlıca. Evet arkadaşlar, arabamızı aldık. Yengenizi de ön koltuğa aldım abi. Bir de fişeğimiz var. Burada fişeğimizi havaya fırlatacağız. Rakipler bize gelsin diye sıktım abi. Hadi bakayım. Fişeğimiz yolda. Buradan da adam görürsek bence vururuz. Şu neymiş abi? O buggy'ye benziyor. Buggy'ymiş o. Bakalım şuradan kimse yok. Bu arada bu video facecam'siz olacak. Yani beni şu an göremiyorsunuz. Belki de arkada şu anda başka bir şey yapıyorum. Değil mi?
Selamımız okunmadı evet.
Bu arada arkadaşlar bir Royal Pass çekilişi mi yapsak? Ne yapsak? Geçenki videoda yapmıştık. Kardeşimize teslim ettik şeyini, e, Royal Pass'ını. Bu videoda da yapalım mı? Gerçi yok ya, bu videoyu yapmayalım. Bir sonraki videoda yapalım. Bir sonraki video.
Araç mı geliyor?
Aha, adam geliyor aşkım.
Harbi.
Araç değil de adam geliyor. Galiba son mermi öldü. Bu bota benziyor. Veya loot'u olmayan fakir bir adama benziyor.
Bir tane daha fişek atmışlar ha.
Atabilirler. Hadi şuradan bir A W M ver de bir patlatayım şu oyunu ya. Bak buradan A W M versin. Bu maç on beş kill.
Kafama düş. Üstüme düşerse ölür müyüm acaba?
Tamam. Aşkım deneyelim.
Yok.
Ölmüyorsun. Ne çıktı? Hey, A W M.
A W M.
Allah. Abi artı on beş kill dedim. Abi ben ne yapacağım? <laughs> Artı on beş kill dedik. Neyse abi hadi arabaya binip gidelim buradan. Gel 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 gel.
<clears throat>
Aşkım sen mi süreceksin?
He ben süreyim.
Sür aşkım. Bizi nereye götür biliyor musun?
Nereye süreyim?
Bizi Pochinki'ye götür aşkım. İleride soldan şeyden gir. Köprüden geç. Oradan gidelim.
Tamam. Usta bana bırak.
Arkadaşlar bu arada videoları da beğenmeyi unutmayın lütfen. Kanalımıza hala abone değilseniz abone ol tuşuna basarak siz de ailemize ortak olabilirsiniz. Bu arada ben burada adam vururum ha. Aşkım adamlar sağda sağda sağda. Üf. Aşkım sen şahinci misin?
<laughs> Adanalıyık. Nerede bu sıktı?
Adamlar bu arada solda solda solda. Gördüm. Hop selamun aleyküm kankam. Bayılttım aşkım adamı. Arkadaşı var. Ona da vurdum bir tane. O da bayılacak. Onu da bayılttım aşkım. G G. Hadi bakayım lobiye kardeşim.
Gece.
İnsan bir arabayı alıp gelir aşkım ya. Ayıp ayıp. Vallahi ayıp ya.
Araba var. iki tane buggy var ya.
Tamam o soldakinin lootunu ben alayım bari. Lootum yok ya.
Şuradan bir altı x'imiz yok mu arkadaşlar? Şuradan bir altı x. Hadi abi. Hadi altı x. Aha adam. Adam adam adam. Allah'tan bot ha. Yemin ediyorum Allah'tan bot arkadaşlar. Bir an silahın şarjörünü değiştirmeyi unutmuşum.
Allah belanı vermeye.
Aş aşkım burada kar doksan sekiz var. Gel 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 gel.
Aa fişek ama şey var mı? A W M var burada ha.
A W M benim de var. Onun mermisini alsam.
Mermisini gel al.
Tamam aşkım geliyorum. Dın dın dın. Bu oyun on beş kill dedik.
Gel mermisini al.
Bakalım on beş kill olacak mı? Oo, susturucu da var. En sevdiğim.
O adam bu adamda ne vardı?
Bu adamda pek bir şey yok ya. Genelde mermi vardı beş elli. Aa, araba geliyor aşkım. Toros Toros Toros. Arabaya bak lan. Şuradan bir onu vurmam yok mu peki?
Hani lan?
Bak bak bak.
Aha gördüm adamı.
Bak bak bak. Hop. Hop.
Adam geliyor ha.
Gördüm aşkım. Aşkım araba var.
Hayır adam geliyor dur.
Bu vuramadım oha. Aşkım adamlar W yönünde arabadalar. Ağacı, a, a, ağacın arkasında vur şunu. Aha vurdum. Aha vurdum aşkım. Hadi lan bittiniz oğlum siz. Orada pusmayacaktınız. O Toros'u düzgün kullanacaksın kardeşim. O da gitti.
Kaç kilin var?
Şuna vurursam. Aha onu da öldürdüm. G G yedi kill abi. <laughs> Hadi bakayım. Aha biri daha geliyor. Sen de öl kankam. Görüşürüz. Benim için üzülme kankam. Sen de şöyle pat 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 öldü, tamamdır. sekiz killimiz oldu. Aşkım sende kaç var?
Nerede adamlar?
Şu önümüzde ya iki yüz seksen tarafı. Gel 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 gel.
Bizon çok güzel ha.
Bizon bilmiyorum ya, ben pek sevmiyorum. M dört yüz on altı görünce ama abo var ya. M dört yüz on altı abi bence P U B G'nin en kral silahıdır. Sizce hangi silah en iyi silah, yorumlara da yazın. Merak ettim fikrinizi.
Ağacın arkası.
Bu arada bundan arabasını alabiliriz. Gel aşkım loot'u al sen. Biz de buradan arkadaşlar bir sukul tarafına doğru gidelim. Bakalım sukul tarafına doğru adam var mı? sekiz kilim oldu benim. Atla aşkım. Go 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 go. Bu arada ehliyeti yeni aldım ha ona göre. Yani yolda yanlarsam filan. Aha drop. Aha drop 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 drop.
Aha aha önümüzde.
Gördüm gördüm. O drop'a adam gelecektir abi. Aşkım sen arabayla git, ben yürüyerek geliyorum. Sen git git drop al. Ben seni koruyacağım uzaktan hadi. Allah olaya bak.
Yalancının
Vallahi koruyacağım. Sen git ya, bana güven. Öldüreceğim herkesi. Aa bak adam gidiyor. Bak vurdum adamı. Bak düşürdüm birini.
araç geliyor.
O araç artık gelemez.
Kaç kaç geri dön. <laughs>
Ulan adamı bir öldüremedim ha.
Poçinki'den sıkan var.
Aşkım adam mavi şeyin orada, yerdeki öldü. Dur bir şuradan şey yapalım. Abi şu adam aha koşuyor koşuyor koşuyor. Onu da vuracağım. Bak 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 manyak ne yapıyor bak. E kankam.
O da öldü abi, güzel. Aa, araba geldi.
Nereye? Geleyim mi?
Buggy aşkım, ikisi de öldü. Yok yok yok, gerek yok. Sen loot al. <laughs> Abi bunları da öldürdüm. on iki kill oldu.
O ne la?
Bilmiyorum vallahi, bugün kill challenge yapıyoruz herhalde.
A W M var. Ben de alayım mı?
Al aşkım A W M'yi. Bu arada sen A W M oynuyorsun ha. Ama almıyor işte arkadaşlar. Yengeniz biraz çekingen öyle konularda.
Buggy ile sen mi geliyor?
Gel gel gel. Atla aşkım, arabayla geldim. Hadi moruk gidiyoruz. Dın dın dın. Let's go. Bence drop'a gidelim, gel.
Nerede?
Gel gel gel. Drop'u görüyor musun? Bak önümüzde.
Ya hayır ya.
Aha adam var aşkım. Seni vurdum oğlum. Seni vurdum kanka. Vurdum bir tane, öldü aşkım.
Öl lan.
Öldü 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 öldü. Let's go. Arabayı alıp gelsene.
Ya hep ben canını aldım.
Aşkım arabayı alsana yanında. Sana yakın hadi. Ama bu kili çaldım vallahi yengenizden. Yalan yok. Ya aşkım bir tane de ben çalayım yani, ne olacak? Bunda dokuz milim. Aşkım adamın lootu yok. Ha geldi. Abi loot bile yüklenmiyor. Aa avcı kamuflajı ben alıyorum. Aldım abi. Gel aşkım. Go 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 go.
Arkadaş.
Şuradan bir yengeniz dokuz milime baksın abi. Hop. Gel bakalım aşkım. dokuz milim mermi. Şu önümde.
Aa, araba iniyor dağdan.
Nerede?
Arkada arkada gel.
Hangi dağ aşkım? Aa gördüm gördüm gördüm.
Bak.
Gördüm gördüm gördüm. Eve mi gidiyor onlar?
Evet. Durdu.
Durdu. Aşkım adamlar eve girdi galiba. Aa vurdum vurdum vurdum. Bayılttım birini. Birini bayılttım, birini bayılttım. Öbürü de evde aşkım. Abi red zone var. Allah'ım inşallah red zone ölmeyiz. Çok killim var. Bu arada bunları gördüğüm anda öldüreceğim abi. Ya da arabaya binmelerini mi beklesem? O da olabilir ha, biliyor musunuz? Şuraya bir yatalım abi.
Allah'ım sen beni koru. Sen beni koru.
<laughs> Aşkım bak duvarla yaşanmıyor oyunda, onu söyleyeyim. Şu arabayı patlatalım aşkım. Arabayı patlat, arabayı patlat.
Mermim yok.
Tamam patlattım ben arabayı, çok güzel. Kaçamazlar abi. Bunları kaçırmayacağız arkadaşlar. Abi bunlar var ya, bunlar şu an tir tir titriyor bak korkudan. Bittiniz oğlum siz. Gelin lan buraya. Aa smoke da patladı.
İçeriye sis attı.
Yo aşkım ben attım smoke'ları.
Yerde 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 yatıyor. Arka evde yerde yatıyor.
Biri de içeride gibi.
Öldürdüm aşkım. Geldim sana.
Yanıma gel.
Ulan bir daha bayan doktora sıktığınızı göreyim var ya, yemin ediyorum alayınızı vururum ha. Aşkım on beş kilo oldu bu arada.
Şu
Ne düşünüyorsun?
adam.
Adam. <laughs> İnsan bir der yani aşkım, helal olsun.
<laughs>
<laughs>
Helal olsun, daha ne diyeyim bir tanem.
Ben sana direkt sağlık çantası atıyorum. Al sen bunu bas.
Yo, bende var. Üç tane var bende.
Yo ben bir tane daha attım. Şunu da al, bunlar fazla aşkım bende.
La üç tane var bende.
Fazla diyorum, fazla, bana gerek yok. Vallahi gerek yok. Adamlar lootunu alacağız daha. Abi çok güzel oyun oldu. Önümüze bir de drop düşüyor. üç yüz yirmi beş aşkım, arabayı hazırla. Evet drop'u gördük. Red Zone'dan çıktık aşkım, güzel. Abi Red Zone'u ölecektik.
Rezon da kulağımızı sıyırdı.
Aşkım o drop'a adam gelir mi sence?
Gelir. Sekiz kişi var.
Bence bekleyelim o zaman. O drop bekleyelim.
Lan.
Ha geldi herhalde.
Eminsin.
Dur bakayım bir. Vallahi aşkım yok gibi kimse. Smoke attım ben. Drop'a smoke'u bastık abi.
Ben geleyim.
Vallahi gel, adam yok gibi. Aha. Önümüzde bir araç var. Dur bakayım bir.
Lan.
Aşkım adam sağında. Allah dur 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 aşkım, kaç kaç kaç.
Sağlı sollu yedik, eve gir.
Sağlı sollu vuruyor, sağlı sollu vuruyor. Kim lan bunlar? Oğlum eve bir geçeyim var ya, alayınızı öldüreceğim lan. Bekleyin lan. Tamam bizim yerimiz şu an güzel. Seyfe de yakınız abi. Bunlar aha.
Karşıdan da sıkıyor.
Bak hala deniyor. Dur aşkım o taştaki adam vurayım ben ya. Ulan sen çok kaşındın. Oha. Oha oha oha. Sakin reis sakin. Dur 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 dur. Aşkım adama gösterme.
Bu adam nerede?
Taşın orada da üç yüz beşte hiç gösterme. Kafası çünkü gözükmüyor. Adam öyle bir yere geçmiş ki abi adam <laughs> gözükmüyor arkadaşlar. Şöyle bir şey yapsam diyeceğim. Öyle de vuramam. Şuradan baksak diyeceğim, vurabilir miyiz? Şöyle vuracağız galiba. Şöyle bir tane vurdum aşkım. Şöyle bir tane daha vurdum, bayıldı biri.
Nerede?
Taşın arkasında üç yüz kırk. Aşkım adam üç yüz kırktaki taşın arkasında. Bu adamı öldürmemiz lazım arkadaşlar. Bunları sokmazsak seyfe.
Küçük taş mı?
Aynen aşkım. Bir tane var zaten orada. Başka yok. Dağın tepesinde bak.
İki tane var. üç yüz kırk.
İşaret atıyorum.
Ha, oradalar mı?
Aa smoke attı bak, smoke attı, gördün mü? Ulan sizi oradan çıkarmayacağım lan.
Hey gördüm.
Bir daha göster. Smoke'a koştu. Adamlar. Aha, aha bir tane daha vurdum. Onu da vuracağım. Vuramadım. Aa bu sefer vurdum vurdum vurdum. Ölmesi lazım bu sefer. Ölmüyor adam. Oha.
Aşkım kaçalım, gel gel gel. Neyse arkadaşlar, onlar safe'e giremeyecek zaten. Bizim amacımız buydu. Bunu da <laughs> başardık, gel aşkım. G G. İki kişi daha gitti. Kaldı altı abi. İkisi biziz. dört kişi vuracağız. Vururuz aşkım değil mi?
Vururuz inşallah. İki kişi gitti deme yani. Onların ne yapacağı belli değil.
Yani aşkım bunlar daha safe'e gelemez. Şu an bakıyorum abi. Araba geldi.
Aha.
Oha araba geldi. Bunlar mı geldi yoksa?
Evet.
Dur dur dur, sakin ol dur. Bombaladım orayı. Dur bakayım bir. Buradan kaçalım abi. Arabayı ben gö- Aa burada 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 önümde önümde önümde. Buradalar abi, yatmış bunlar. Kesin yattı var ya bunlar. Aha önümde.
Bayıldı biri. Canım çok az.
Öldü aşkım, ikisi de öldü. Gel gel gel.
Oha.
Ulan bir de yere yatmışlar, şunlara bak. Aşkım ölme ölme. Aha sekiz x, aha sekiz x. Oy oyun bitti abi. Tamamdır. İstediğim oydu arkadaşlar.
Biri bana çok
Aha orada araba var. Toros. Drop da orada. Ama hiçbir şey gözükmüyor. Aşkım gelsene. Aha adam sıktı. Allah adam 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 adam. Uzaktan bir yerden deniyor. Aha gördüm. Selam. Vurdum aşkım kafasından.
canım çok az.
Şu abi adam. Kardeşim bana öyle sıkmayacaksın. Bir dahakine affetmem. Son beş kaldı.
Öldü mü?
Öldürdüm aşkım. Adam bayağı uzakta ama. Güzel. Kaç kaldı? beş. iki biziz. üç kişi var aşkım. Hadi son adamı sen vur, olur mu?
Hı hı.
Nasıl ya? <laughs> Abi nasıl? <laughs> Vallahi yengeniz bugün arkadaşlar ayaklı base. Yani yürüyen iyileştirici. Yengeniz kaldırmasa bu kadar kill alamazdım belki. Teşekkürler aşkım.
Ben teşekkür ederim bir tane.
Ama şimdi bu adamlar nerede? Aa evde evde evde.
Hangi evde? İnfo.
Burada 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 bayılttım. Beri on sekiz. yüz doksandaki evde aşkım. Büyük evde. yüz doksan büyük ev. Gel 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 gel. Bomba var mı lan? Aha var. Attım bombayı. Girdim içeri. Girmedi. Bunu soktum abi. Bunu soktum aşkım. Bir tane de şuraya atayım.
Gireyim mi?
Gir gir gir. Adam adam üstteki evde. Teşekkür. Yani üstte üstte abi, konuşamıyorum heyecandan. <laughs> Selam kanka.
Helal be. Helal aşkım sana. Abi bir kişi kaldı. Aa o da o, o da alanı öldü.
Ha ha.
<laughs> Abi güzel oyundu. on dokuz kill aldık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Çarda bronz beş olmuş. Güzel abi. Bu hesapları arkadaşlar kasıp sizlere vereceğim canlı yayında. Açıklama kısmında e, canlı yayın linkimiz var. Yengeniz de geliyor ara sıra yayınlara. Gelmeyi unutmayın. Sakar da var hatta. Gelin birlikte P U B G oynayalım. Ve sizlere bu hesabı hediye edeyim abi. Çünkü bu hesabı elmas yapacağım. Yapabilir miyim aşkım sence?
Sen yaparsın.
Baba tabii ki yapacak. Bu çarı arkadaşlar elmas yapacağım ve aranızdan bir kişiye hediye edeceğim videoda. Bu kadar. Güzel oyundu.
Videomuza like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize cici bakın.
Ve bay bay.
Didn't even get to cross.